Kırşehir'imizin e, merkeze bağlı köylerimizde yaklaşık olarak dört bin dönüm civarındaki tarlalarımızın taşlarını topladık. Amacımız daha fazla miktarda tarlalarımızdaki taşı toplayarak üretimin verimliliğinin ve sürdürülebilirliğini arttırmasındaki çabalarımız olacaktır. Biz bu işi nasıl yapıyoruz? Öncelikle çiftçilerimiz, üreticilerimiz odamıza geliyor. Bölge bölge nerede yoğunluk varsa ilk önce oradan başlamak şartıyla gelip tarlalarındaki taşı topluyoruz. Şu anda işte Kırşehir'e bağlı Seyrek köyümüzdeyiz. Bundan sonra işte Sıdıklı Küçük Boğaz köyümüzde Osman Ilgar Bey'in talebi oldu. Onun oraya gideceğiz. Yani önce çiftçimiz tarlamızı sürüyor. Ondan sonra çapasını çekiyor. Taşlar yüzeye geliyor. Yüzeye geldikten sonra biz e, traktörümüzle taş toplama makinemizle gelip tarlalarındaki taşı topluyoruz.
Bu arazinin etrafındaki taş yığınlarını da görmektesiniz. Yaklaşık yirmi kamyon civarında taş oluşmuş. Bundan dolayı da verimlilik alamıyorduk. Sağ olsun Ziraat Odası'nın teşvikiyle Ekim öncesine yetiştirebildik. Bu sayede yüz elli dönüm tarlamızı e, ekilebilir hale getirdik. En az iki kat daha verim alabileceğimizi düşünüyorum Allah'ın izniyle. E, bu tür tar- taş tarlaları temizlediğimizde ikinci yılın devamında tekrar bir taş oluşuyor. Bir süreklilik arz etmesi gerekiyor. Onun için makine ekipmanın ve traktör, e, biraz daha traktör daha büyütülürse çiftçiye daha fayda vereceğine inanıyorum.
İnşallah çiftçilerimize hayırlı olacak. Toprağa faydası çok. Verim artıyor. Taş toplandı mı tohum dışarıda kalmıyor. Verim de güzel verim oluyor. İnşallah yıl da iyi olacak bu sene. İyi bir şey. Yani taş öbek öbek olmuş. Kamyonlarca taş toplandı. Yani arazi güzelleşmiş. Güzel oluyor.